İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Edebi değerleri onurlandıran ödüller, kulaklarımızın pasını silecek konserler ve şehri evrenselleştiren sergiler. Hafta sonuna neredeyse merdiven dayadığımız bugün Kültür Sanat Atlasımız rengarenk ve öne çıkan özel bir röportajımız da olacak.
Je t'aime, je t'aime. I let you go, I let you fly. Now that I know I will love again. Though my heart is breaking, I will love again. Cesur kalpler kalpsiz dünyaya böyle bir yer olmalı. Mutlaka ötesi yok illa. Je ne sais rien de ce que tu es, pareil, pareil, c'est toujours pareil.
23 Nisan haftasında çocuklarla tiyatroyu buluşturan anlamlı bir etkinlikle başlayalım. Ankara'da Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından bu yıl 19.sü düzenlenen Küçük Hanımlar, Küçük Beyler Uluslararası Çocuk Tiyatroları Festivali, Kübalı çocukların The Beatles Kül Kedisi müzikaliyle başladı.
İspanya'dan Küba'ya, Bosna Hersek'ten Türkmenistan'a 8 ülkeden küçük hanımlar ve beyler. 13 bölgeden 17 değişik oyun. Küçük Hanımlar, Küçük Beyler Uluslararası Çocuk Tiyatroları Festivali Ankara'da başladı. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü tarafından bu yıl 19.sü düzenlenen festival kapsamında farklı ülkelerden gelen çocuklarla Anıtkabir ziyareti ve kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Küba Çocuk Tiyatrosu Kumpanyası Küçük Arı Kovanı tarafından sahnelenen açılış oyunu The Beatles Kül Kedisi müzikali öncesi Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı çocuklara seslendi.
Biliyor musunuz, ülkelerini, toplumlarını, insanlığı ayakta tutabilen, ileri götürebilen kişiler aslında hayal kurabilenlerdir. Çocukluk hayallerini cesaretle yetişkinlik günlerine taşıyabilenlerdir.
Bu yıl İspanya, Küba, Bosna Hersek, Türkmenistan, Romanya, Bulgaristan, Polonya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin katıldığı 29 Nisan'a dek sürecek festivale devlet tiyatroları 13 bölgeden 17 değişik oyunla ev sahipliği yapacak.
Çocuklara ne mutlu. Şimdi tiyatro perdelerinden beyaz perdeye geçelim. İstanbul halkının batıl inançlarını, sosyal yaşantılarını ve toplumsal virajları almaya çalışan sıradan insanların krizlerini en iyi anlatan yazarlarımızdandır Hüseyin Rahmi Gürpınar. Mizahıyla sevenlerinin kalbinde ayrı bir yeri olan Gürpınar'ın aynı adlı romanından beyaz perdeye uyarlanan Cadı vizyona giriyor. Film psikolojik gerilim türünde olmasının yanı sıra bir kadın filmi.
Cenaze evde yattığı gece üstünden kedi mi atlatmışlar, ne yapmışlar?
Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş günleri.
Zavallı hatun bir çatı olmuş. Böyle deli saçmalarını, koca karı hikayelerini çıkartıp aklından.
Genç dul Fikriye, zorla evlendirildiği Naşit Nefi Efendi ve yaşadığı köşk hakkındaki cadı söylentilerinin ardındaki gizemi çözmeye çalışır.
Ben sözün çıkacak gelecek gitsin. Kurşunu kuracak değiliz.
Bakın Fikriye Hanım, benim hayattaki tek gayem sizi ve çocuklarımı mesut görmek. Yemin ederim ki sizden çocuk çığlıkları beklemiyorum.
Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın cadılara ve büyücülere inanan halkın inançlarını eleştiren Garaip Faturası adlı dizi içinde yayınlanan
Niye bu yuvada endişe etmeniz, yalnızlık çekmeniz normal.
Bazı hisler söze dökülmediğinde tüm kendini yitiriyorlar.
1912 tarihli romanı Cadı, Erman Bostan'ın rejisiyle Beyaz Perde'de.
Bazı hislerin yanındaysa kelimeler çok sönük kalıyor. Geçmişi geride bırakmak gerek. Yoksa bizler de mezara girmiş olmaz mıyız?
Bazı gerçekleri nasıl açıklayacaksınız?
Hangi gerçekler hanım? Yalnız melanet, hıyanet, şenaat.
Filmde Naşit Nefi Efendi'ye Furkan Andıç, Fikriye'ye ise Buse Meral hayat veriyor.
Olduğumu biliyorum.
Şeytanlar arzularla aynı dili konuşur. Hayal gücünün dili.
Fikriye iyi eğitimli, okumaya meraklı, çok zeki bir kadın. Küçük yaşta ailesini kaybediyor ve yengesinin yanına taşınıyor. Ama o dönemin şartlarından dolayı hani laf gelir söz gelirden dolayı hiç tanımadığı bir adamla evlendiriliyor. Ama onu da savaşta kaybediyor. Hani aile konusunda böyle eksiklikler yaşayan bir kadın karakter. Aynı zamanda korkularıyla yüzleşebilecek cesarette bir kadın karakterimiz.
Meselesi olarak korkularımızla yüzleşmemiz gerektiğini anlatan, korkularımızın esiri olduğumuz takdirde başımıza neler gelebileceğini bize gösteren, aynı zamanda da yüreklendiren, cesaretlendiren bu anlamda bir film oldu. Ve ekstradan bunun bir kadın hikayesi olması benim için ayrıca önemliydi.
Siz neden korkarsınız Fikriye Hanım?
Sevdiklerimi yüzüstü bırakmaktan.
Cadı'nın oyuncu kadrosunda Çağdaş Onur Öztürk de yer alıyor.
Seni ilgilendirmez.
Fikriye Hanım müsaade buyurun yardım edeyim. Bakın biliyorum bütün bunlar.
Biliyor musunuz?
Fikriye Hanım, dünyadaki en güçlü duygu sevgi değildir.
O dönemde kadın olmak, o kadının cesur olması, kendi kararlarını alabilmesi, ayaklarının üzerinde durabilmesi ve bir problemi, bir arızı, bir ailenin içindeki bir arızı çözebilmesi aslında biraz da toplumsal bir hikaye bence.
Bu bir bela başımıza. Mezar kazmak da neymiş? Günah!
Eğer cadıyı yok etmek istiyorsak en derin korkuyla da yüzleşmek gerekecek.
Neyle?
Ölümle elbette.
Avusturya'nın dünyaya armağanı bir ikon Gustav Klimt. Ressamın 100 yıldır kayıp olduğu düşünülen gizemli tablosu Viyana'da düzenlenen açık artırmada yeni sahibini buldu. Alıcının 32 milyon dolar gibi küçük bir bedel ödemesi gerekti.
122, 30 Millionen zum dritten.
Yaklaşık 100 yıldır kayıptı. Resimdeki kadının kimliği ve Nazi dönemindeki akıbetiyle hep merak uyandırdı. Avusturyalı ressam Gustav Klimt'in Fräulein Lieser'in Portresi isimli gizemli tablosu satıldı. 32 ila 53 milyon dolar arasında fiyat biçilen tablo, Kinsky Müzayede Evi'ndeki açık artırmada ismi açıklanmayan bir koleksiyoner tarafından 32 milyon dolara alındı.
When he died unexpectedly at the age of 55 in February 1918, he left this painting in his studio.
Klimt'in ölümünden bir yıl önce 1917'de başladığı tamamlanmamış tablo hakkında cevaplanmamış pek çok soru var.
30 Millionen. Kein höheres Gebot. 30 Millionen sind geboten. Zum ersten.
Resimdeki kadının kim olduğu ve Nazi döneminde resme ne olduğu konusu hala gizemini koruyor.
30 Millionen sind geboten zum zweiten.
Sanat tarihçileri Thomas Natter ve Alfred Weidinger, 1918 ile 1925 yılları arasında Lieser ailesine hediye edildiği düşünülen tablonun Adolf Lieser'in kızı Margarete Constance Lieser'e ait olduğunu savunuyor. Ancak sanat eserini açık artırmaya çıkaran müzayede evi tablonun Justus Lieser ve eşi Henriette'in iki kızından birini de tasvir edebileceğini ileri sürüyor. 1960'larda göndericinin yasal bir selefi tarafından satın alındığı ve miras yoluyla şimdiki sahibine geçtiği bildirilen eser, 1926 yılında yalnızca bir kez sergilendi.
Millionen sind geboten. Zum ersten. 30 Millionen sind geboten zum zweiten. 122, 30 Millionen zum dritten. Gratulation, danke vielmals.
Bir tarafı Kanadalı, bir tarafı Belçikalı büyülü bir ses. Zamanımızın zarif modern şanson divası. Lara Fabian'la gerçekleştirdiğimiz sıcacık sohbetle sizi baş başa bırakarak tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde görüşmek üzere.
30 yıla uzanan bir kariyer, 20 milyonu aşan albüm satışı ve dünyanın dört bir yanında hayranları tarafından sarmalanmış çok büyük bir diva Lara Fabian. Türkiye'de Volkswagen Arena'da bir konseri olacak ve bu konser vesilesiyle Lara Fabian'la bir araya geldik. Bonjour. Hoş geldiniz. İstanbul'da olmak nasıl? Bu ilk gelişiniz miydi yoksa?
Non, je suis venue tellement de fois, j'ai chanté tellement de fois à Istanbul que j'ai eu l'occasion et la joie d'interpréter un duo avec Mustafa Ceceli il y a quelques années.
Hayır, hayır. O kadar çok geldim ki. İstanbul'da birçok kez sahneye çıktım. Mustafa Ceceli ile bir düet yapma fırsatı ve mutluluğunu yaşadım birkaç sene önce.
Et donc j'ai chanté avec lui plusieurs fois, j'ai fait Zorlu, je suis venue plein de fois ici, j'adore.
Çok kez burada şarkı söyledim. Zorlu'da çıktım sahneye. Çok geldim.
Cesur kalpler kalpsiz dünyaya böyle bir yer olmalı. Mutlaka ötesi yok illa.
Türk kültürünü biraz biliyorsunuz o zaman.
Biraz.
İstanbul'da ilkbaharı yaşıyoruz. Paris'in baharı da meşhur. İkisini karşılaştırırsanız neler söylersiniz?
Benim için Paris, Paris'tir ama burada, İstanbul'da ışığında büyülü bir şeyler var sanırım. Boğaz'a baktığımızda ve İstanbul'a yansıyan tüm o ışıkları gördüğümüzde çok özel bir sihir buluyorum orada. Bana göre doğuyu yansıtıyor.
Ve biz de Türk kamuoyu olarak sizin ışığınızı bekliyoruz. Hedef kitleniz gerçekten öyle sabırsızlıkla bekliyor. Son single'ınızdan bahsedelim. Ta Peine, Acın, bildiğim kadarıyla çok başarılı oldu. Ve olağanüstü bir aslında konu içeriyor.
Hı hı, evet.
Normalde aşk ve duygularımızla ilgili şarkılar dinlemeye alışığız. Ama bu sefer bir tür fedakarlık, başkası için orada olmayı, diğerkamlığı anlatan duygulardan bahsediyorsunuz.
Evet, haklısın. Bu da sevginin bir şeklidir ama öyle olmayan, daha doğrusu umutsuzluk alanına ait olmayan bir aşktır bu. Umudu destekleyen bir sevgi. Öteki tarafta o kim olursa olsun, yani kardeş olabilir, baba olabilir, eş olabilir. O kişiyle ilişkimiz ne olursa olsun bu her insanla ilgili olabilir aslında. Fedakarlık söz konusuysa hepsiyle ilgili olabilir yani. Hepimizin birinci, ikinci veya üçüncü derece çevresinde zor durumda olan birileri vardır. Peki nasıl katkıda bulunabiliriz? Başkalarının hayatlarına faydalı olabilmek, anlam katabilmek için ne yapmalıyız? Benim için bu şarkının konusu buydu. Tabii Bu konuda kendimi kandırmıyorum çünkü bir acıyı dönüştürmek mümkün değil. O yüzden bunu şarkılarımla ifade etmek istedim. Eğer karşınızdaki insan acısını sizinle paylaşmak istemiyorsa, acısından kurtulmak istemiyorsa yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ama eğer biri iyileşmek istiyorsa, eğer biri sizin sevginizden ve desteğinizden memnunsa o zaman güç sizde demektir.
Ve bence buna ihtiyacımız var.
Evet, bugün evet.
Tüm dünyada.
Evet, buna inanıyorum.
Ve bu bir klişe değil aslında. Her zaman klişe olmaktan uzak bir kavram, değil mi?
Hepimizin içsel hikayesini anlatmaya çalışıyorum aslında. Çok özel bir şey yaptığım söylenemez. Sadece etrafımda olanlarla bağ kurmaya, onu açığa vurmaya, bir şekilde mesajı taşıyan olmaya çalışıyorum. Bunu söyleyebilir miyiz bilmiyorum ama hepimizin yaşadığı ya da bir gün yaşayacağı duygulardan söz ediyorum.
Hiç didaktik bir eser de değil aynı zamanda.
Hayır, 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 ben ders vermiyorum. Hiç kimseye sevmem.
Dans un monde où rien n'est plus pareil, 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 c'est toujours pareil avec la peine.
Et au-delà de tout ça, Ve siz de tüm bunların ötesinde her zaman klişe olmaktan uzak oldunuz. Ama aynı zamanda dünyanın dört bir yanına 30 yılı aşan bir kariyeriniz var ve bugüne kadar satılan milyonlarca albümünüz var. Peki bu başarının anlamı nedir? Özünde ne var? Yani farklı kültürler, onca farklı izleyici ve belki politik olarak, kültürel olarak farklılıklara sahip onca dinleyici. Ama siz hepsini birleştiriyorsunuz.
Elbette tarifi bende olsa yemin ederim bunu paylaşırdım. Eğer kendi yolculuğumdan bahsetmem gerekirse büyük ihtimalle azmim ve hep gerçek olma isteğimin rolü büyük. İnsan ne olursa olsun hayatı boyunca yaşadığı şeylerden belki de ilham alıyor.
Et puis, probablement mon besoin absolu d'être en lien avec les autres.
Bir de muhtemelen başkalarıyla bağ kurma konusunda duyduğum bir ihtiyaçtı bu.
Donc moi, j'ai besoin des autres, j'aime les autres.
Benim başkalarına ihtiyacım var.
Les autres sont importants pour moi. Et puis la musique est un magicien dans ce cas-là, un élément de transformation et de transmutation.
Başkalarını seviyorum, diğerleri benim için önemli. Yani müzik aslında bir sihirbazdır, dönüşüm, bir değişim unsurudur.
Donc je me sers de la musique comme du metteur en scène des émotions qu'on partage tous.
Bu yüzden müziği kullanarak hepimizin paylaştığı duyguları sahneye koyuyorum.
Et je fais le vœu que quand je parle de ces émotions-là, elles puissent correspondre ou rejoindre les autres, parce que c'est ça mon objectif, c'est être en lien avec les autres.
Ve dileğim bu duygulardan bahsettiğimde başkalarının hissiyatıyla örtüşmek veya onlarla bağ kurabilmek. Çünkü amacım bu, başkalarıyla bağlantı kurmak.
Donc peut-être que c'est ça, peut-être que c'est comme l'humanité, c'est sa prérogative première, on a besoin d'être en lien, on a besoin d'appartenir à un clan, d'appartenir à une tribu, d'appartenir à une famille.
Belki de budur, yani belki de insanlık gibidir. Çünkü insanlığın birincil amacı bu. Bağlara ihtiyacımız var. Belki bir kabileye, belki bir aileye ait olmalıyız.
C'est notre premier, premier besoin vital.
Bu ilk yaşamsal ihtiyacımız.
Alors peut-être que dans ma musique, comme il y a cette volonté-là, peut-être que je fais sens dans ce sens-là, peut-être que c'est pour ça.
Belki müziğimde bu irade olduğu için belki bu anlamda mantıklı geliyorum dinleyiciye.
Mais je sais pas. Je vous le livre un peu en même temps que vous me posez la question.
Cevabımı şu anda sorunuzla aynı anda düşünüp cevap veriyorum.
Bu sadece müziğin büyüsü mü yoksa başka bir şey var mı burada?
Vous avez jamais perdu la sincérité.
Her halükarda eğer taviz vermek zorunda kalsaydım başka bir şeyi seçerdim.
En tout cas, s'il avait fallu en faire le compromis, j'aurais choisi autre chose.
Samimiyet aslında, gerçek samimiyet zor bulunan bir şey.
Ça coûte cher
Evet, bence
C'est vrai.
Ouais, mais ça vaut la peine.
samimiyet doğru bir kavram ve buna değer.
Samimiyetinizi hiç kaybetmediniz, değil mi?
Evet, bu benim doğamda var, çok doğru.
Bildiğiniz gibi siz başka türlü yapamazsınız.
Evet, kesinlikle.
Je vais crier, je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star.
Aynı zamanda masterclass veriyorsunuz düzenli olarak. Şimdi o derslerde siz ustasınız ve çıraklarınız, öğrencileriniz var. Bu deneyimi nasıl tanımlıyorsunuz?
Benim için usta tanımı çok göreceli bir kavram aslında. Rehber olabileceğimize inanıyor muyum? Bir yerde yanan bir ışık olabileceğimize inanıyorum, doğru. Ama geniş anlamıyla üstadın neredeyse hayatını sona erdirmiş ve yaşamı boyunca o kadar çok şey öğrenmiş ki bilgeliğini herkes damıtabilir. Ama ben henüz orada değilim. İşte bunlar benim ilk deneyimlerim. Size söylediğim gibi bunu belki 7 yıldır, yani 5 ila 7 yıldır yapıyorum. Çok fazla değil. Bu yüzden size kendimi katkıda bulunması gereken biri olarak gördüğümü bir kez daha söyleyebilirim. Gerektiği kadar deneyimlerimi kullanmak isterim. Gelen genç ya da yaşlı, kaç yaşında oldukları umurumda değil, yaşları hiç önemli değil. 19 olabilir, 16, 12 yaşında da olabilirsiniz. Tıpkı 45-50 yaşında olup da hala bir şeyler anlamak isteyebileceğiniz gibi. Ben bu ruhlara, bu öğrenmek isteyen varlıklara kendimi açıyorum bir yerde. Onlara ulaşılır kılıyorum kendimi. Bir de kendi içime bakıyorum. 30-35 yıllık bavulumda ne var? Başkalarına ne verebilirim? O duyguyu onlara nasıl geçirebilirim? Ve çoğu zaman diğer kişinin neye ihtiyaç duyacağını çok çabuk anladığımı fark ediyorum. Yani bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Peki nasıl mı yapıyorum? Bunu sade, samimi, dinlemeye çok zaman ayırdığım bir yerden yapıyorum. Öncesinde ve sonrasında karşımdakinin bana söyleyeceklerini çok iyi dinliyorum. Kullanmaya karar verdiğim bu enstrümanın karşımdakinin işine yarayıp yarayamayacağını görmeye çalışıyorum aslında. Ben bu şekilde yapıyorum. Yani ustalık başka bir şey. Hemen anlar, usta bilir.
Sanki bu öğrenme sürecinde sadece rasyonellik değil, sanki içinde başka bir şey daha var.
Aslında diğerine erişmenizi sağlayan bir yol var ve sonra öğreniyorsun. Aslında bir gün usta olmanızı sağlayan şey, karşınızdaki kişiyle, genç ya da yaşlı, bilgi paylaşarak zenginleşebilirsiniz. Benim hayatımda da çok üstad var.
Sizi anlıyorum hocam.
Anlıyorsunuz değil mi? Aslında Herkes üstad değil ya da belki insan ruhuna ve onun enkarnasyonuna dair eskiye dayalı bir anlayış var ki ondan önce gelen kendinden daha büyük bir şeyin varlığını anlıyor. Ben de ona çalışıyorum.
Yani sadece Fransızca veya İngilizce değil, aynı zamanda İtalyanca, Portekizce, İspanyolca, İbranice, Yunanca ve Almanca şarkı söylüyorsunuz.
Evet, doğru. Doğru söylüyorum.
Peki Türkçe nerede burada?
Où est le turc?
Ah, Mustafa Ceceli ile Al Götür Beni.
Quand?
O var.
Aa, tabii, doğru.
Ben Türkçe şarkı söyleme şansına sahip oldum.
Peki Türkçe şarkı söylemek farklı mı?
Kesinlikle. Sesli harfler arasında belli olmayan bir müzik var sanki. Eğer o müziğe doğru esnemezseniz o aksan bozulur. Yani örneğin götür. Burada U veya Ü olmuyor. Yani götür o seste içine dönen bir şey var sanki. O yüzden bunu gerçekten duymalısınız. Benim için Türkçenin zorluğu da bu. Sesli harfin kendinde bir müziğin olması.
Böyle bir yer olmalı mutlaka, ötesi yok illa. Al götür beni.
Konserinizde Türk seyircisine sürprizleriniz olacak mı?
Yani buraya tek parça olarak gelmiş olmam dışında <laughs> tüm repertuarım var elbette ama eğer düet falan diyorsan hayır, öyle bir şey olmayacak.
Peki, teşekkür ederim. Sizi çok seviyoruz.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Her şey için.
Lara Fabian'la beraberdik. Volkswagen Arena'da saat 9'da Türk hayranlarıyla buluşacak. Bakalım ne gibi sürprizlere gebe bu konser. Türk seyircisiyle buluşmak için kendisi de çok heyecanlı. Görüşmek üzere.
Je ne sais rien de ce que tu es, pareil, pareil, c'est toujours pareil, avec la peine. Elle prend tout l'espace, on s'y habitue, et le bonheur s'efface pour qu'elle continue. Donne-moi ta peine, ta peine, ta peine, tu sais j'en ferai des miettes, ta peine, ta peine.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.